Merhaba arkadaşlar. Yatırım fırsatları arayanlar, bu haber tam size göre. Temettü ödemeleri geliyor ve oldukça iyi görünüyorlar. Ege Endüstri ve Ticaret A Ş, yani bildiğimiz adıyla egeen, hisse başına elli üç T L temettü açıkladı. Bu da hesabınıza net kırk beş beş T L girecek demek. Takvimlerinizi işaretleyin çünkü ödemeler bu cuma, yani yirmi sekiz Mart'ta yapılacak. Bu açıklama, son dönemdeki piyasa düşüşleri ve yabancı yatırımcıların Borsa İstanbul'dan çıkışının ardından geldi. egeen, yirmi bir Mart'ta hisse başına dokuz bin doksan T L'den kapanmasına rağmen direncini koruyor ve yatırımcılarını ödüllendirmeye kararlı. Üstelik sadece egeen'de değil, Akçansa Çimento'da temettü kararıyla öne çıkıyor. Onların temettü kararı ise yirmi dört Mart Pazartesi günü açıklanacak. Yani, kazanç elde etmek istiyorsanız, bu tarihlere dikkat edin ve cuma günkü ödemenize hazır olun. Bilgi sahibi olun, yatırımlarınıza devam edin.